Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Sorumuz sayılarla ilgili bir soru. Aslında olimpiyatçıların çok sık karşılaştıkları bir soru tiplemesi. Daha doğrusu mantığıyla karşılaştıkları bir soru tiplemesi. Çünkü temel modüler aritmetik bilgisi gerektiren bir soru. Fakat modüler aritmetik bilmeden de bu soru rahatlıkla yapılabilecek ve bir AYT sınavı içerisinde de uygun bir soru olduğunu söyleyebilirim. Yalnız tabii ki buradaki ayrıntıya dikkat edersek bu ayrıntının ne olduğunu görmek için hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir sayının karesinin 5 ile bölümünden kalanlarını bir inceleyelim. Örneğin arkadaşlar 1'in karesi nedir? 1. 5'e bölecek olursam kalan ne olacaktır? 1 olacaktır. 2'nin karesi 4. 5'e bölecek olursam 4 kalacaktır. 3'ün karesi nedir arkadaşlar? 9. 5'e bölecek olursam yine ne kalacaktır? 4 kalacaktır. 4'ün karesi kaç arkadaşlar? 16. 5'e bölecek olacak olursam 1 kalacaktır. 5'in karesi kaç arkadaşlar? 25. Şöyle yazalım. Düzgün olsun. Aynı kalıpta gitsin ve herkes görebilsin. 5'in karesi nedir arkadaşlar? 25. 5'e bölecek olursam 0 kalır. 6'nın karesi 36. 5'e bölecek olursam 1 kalır. Bakın dikkat ediyorsanız ya 1 kalıyor, ya 4 kalıyor, ya da 0 kalıyor. Birkaç tane daha devam ettireyim, göresiniz. 7'nin karesi olsa sayımız nedir? Arkadaşlar 49 ve ben 5'e bölecek olursam 4 kalır. İşte birçok matematikçinin aşina olduğu bir durum bu. Hatta olimpiyatçıların da çok sık karşılaştığı bir durum. Bu durumda nedir? İlk bin hedefleyen ya da zirveyi hedefleyen tüm arkadaşlarımın da ne olması lazım? Haberdar olması gerekiyor. Demek ki bir sayının karesinin 5 ile bölümünden kalan nedir? Ya 1 olacak, ya 4 olacak, ya da arkadaşlar 0 olacak. Siz bunu devam ettirebilirsiniz. O zaman ben soruma dönüyorum arkadaşlar. Size vermiş olduğum soruda 2026 çarpı y kare eşittir nedir arkadaşlar? 2025 tane x artı 2023'tür. Şimdi arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Adım adım 5'e bölümünden kalanlarını bakmaya çalışacağım sayılarımın. Neden? Çünkü y kare gibi bir ifade verildi. Bir sayının karesinde kalanlarının 5 ile bölümünden kalanlarının ne olacağını biliyorum. Ben de bunun üzerine ne yapıyorum? Yürüyorum artık. Bu durumda arkadaşlar 2025'in 5'e bölümünden kalan 0, 0 ile x'in çarpımı nedir arkadaşlar? 0. Şimdi 2023'ün 5'e bölümünden kalan nedir? Son rakam 3 olduğu için kalan 3 ve sağ taraftaki kalan kesinlikle biliyorum ki arkadaşlar 3'tür.
Peki sol taraftaki duruma gelelim arkadaşlar. 2026'nın 5 ile bölümünden kalan nedir? 1. Ve sevgili y kare ile 1'in çarpımı da ne olacaktır arkadaşlar? Y kare olacaktır. Şimdi olaya gelelim. Y kare bir tam sayının karesi olduğuna göre arkadaşlar bu sayı 5 ile bölündüğünde kalan ya 1 olmalı, ya 4 olmalı ya da 0 olmalıdır. Fakat sağ taraf ne diyor bize? Kalan 3 olacak da 3 olacak diyor. O zaman öyle bir şey olabilir mi? Olamaz. O zaman bu şekilde oluşturabilecek bir tam sayı ikilisi olamaz. Cevabımız da bu yüzden ne olmalıdır arkadaşlar? Adana olmalıdır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılarda geri kalmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.